Bir ömür bin yaşam. Bazen bir çocuğun ürkek bakışlarında aradım seni. Bazense içimdeki çığlığında. Bazen düştüğüm yollarda, bazense direndiğim yollarda, vurulduğum sokaklarda, atıldığım zindanlarda, bazense özgürlüğü aradığım dağlarda buldum seni. İçimde can kırıkları, canıma batan yokluğun ve bir siren sesinin beynimde yankılanan uğultusunda aradım seni. Yüreğime dokunan parmak uçlarında, gözlerime değen gözlerinde, saçlarında, rüzgara sığınan kokunda aradım seni. Cemrenin dudağımdaki yalnızlığında, tenime batan sensizliğimde, çocukların gülen gözlerinde, serçenin çığlık çığlık sevişmelerinde ve bir yağmurun toprağa olan sevdasında aradım seni. Bazen bir sigara içiminde, bazense içime dolan nefesinde, uçup giden küllerde ve seni nefes nefes içime çekip ömür ömür tüketen ciğerlerimde aradım. Ve bir sigara içimi kadar kalmadın bende. Oysa seni bir ömür, bin yaşam tüketir gibi sevdim. Dilimin ucunda duruyordun. Seni sevdiğimi az kalsın ağzımdan kaçırıyordum.